Tamam, tamam, tamam. Dur, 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 dur.
Bugün hiç bitmesini istiyorum biliyor musun?
Ben de.
İnsan uyumadan da rüya görebiliyormuş.
Sana hayal ettiğin her şeyi vermek istiyorum.
Bu ne güzel tesadüf ya böyle. Hiç bozmayın rahatınızı. Aziz'le yaptığınız plandan haberimiz var.
Biz bile bu kadar iyisini yapamazdık.
Aramıza hoş geldin Leyla'cığım. Senin de bizden birisi olduğunu çok iyi biliyorduk.
İşte şimdi gerçekten bir ekip olduk.
Bundan sonra biz ne istiyorsak öyle olacak.
Her şeyi öğrendim. Aziz seni tehdit etmiş biliyorum. Merak etme, çözeceğim. Bir planım var, güven bana.
Leyla yürüyor.
Duy Beni yeni bölümüyle Perşembe Star'da.